AK Parti Edirne İl Başkanlığı öncülüğünde İlk Oyum Erdoğan'a, İlk Oyum AK Parti'ye isimli program düzenlenecek. on dört Aralık Çarşamba günü saat on sekizde Edirne Gençlik Merkezi'nde yapılacak olan programa AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Burak Canbaz ve UNİAK Başkanı İsa Vural katılacak. İba program çerçevesinde Trakya Üniversitesi'nde okuyan ilk kez oy kullanacak gençlerle bir araya gelerek gençlerin sorularını yanıtlayacak. Geleceğin mimarı gençlerle Türkiye yüzyılını beraber inşa ediyor olmanın ortak heyecanını paylaşacaklarını söyleyen Belgin İba, iki bin yirmi üçte ilk kez oy kullanacak olan kardeşlerimle İlk Oyum Erdoğan'a konferansında bir araya geleceğiz. Şimdiden çok heyecanlı ve coşkuluyum. Gençlerimizin geleceğe güvenle hazırlanmaları konusunda elimizden gelen desteği sağlamaya hazırız. Türkiye'nin geleceği, gençlerimizin geleceği bilinciyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonuyla onlar için elimizi taşın altına sokmaya her zaman varız. Cumhurbaşkanımızın Asım'ın nesli diye işaret ettiği ve her zaman geleceğe en iyi ve güzel şartlarda hazırlanmaları için desteklerini sürdürdüğü gençliğimizin yanında biz de varız ifadelerini kullandı.